Türkiye'nin en büyük camilerinden biri olan otuz dört bin kişilik kapasiteye sahip Şahinbey Millet Camii ve Külliyesi, Ramazan ayında çeşitli etkinliklerle dolup taşacak.
Mukabele, teravih ve bir sürü dini etkinlik için halkımızı bekliyoruz. Toplam otuz dört bin kişilik bir kapasiteye sahip. İç kısım on yedi bin, dış kısım da on yedi. Toplamda otuz dört bin kişiyi barındırıyor burada. Ramazan boyunca sabah namazlarından önce ve ikindi namazlarından önce mukabele programımız olacaktır. Şahinbey Belediyesi ve Şahinbey Müftülüğü tarafından.
Gecesinde teravih namazları ve bir Ramazan sokağımız var. Orada da cıvıl cıvıl bir atmosferle inşallah ağırlayacağız burada. Camimiz malum dönemin ve yüzyılın önemli bir eserlerinden olduğu gibi bunun dışında epey bir ziyaretçi ağı oldu burası. Gerek yurt içinden gerek de yurt dışından olmak üzere birçok vatandaşı, birçok insanımızı burada tabii ki ilgi odağı yapıp buraya çekiyor.